Arkadaşlar merhaba, Maslak Motor Yenileme'den Yasin ben. Ee, bu görmüş olduğunuz parça Porsche motoruna ait bir silindir kapağı. Bu silindir kapağı bizim firmamıza yağ eksiltme ve yağ yakma şikayetiyle geldi. Kapağı incelediğimizde kayıtlarında boşluk olduğunu fark ettik. Tekrardan kayıtlarını incelediğimizde, aracı ve kayıtları incelediğimizde aracın performanslı bir araç olduğunu gördük ve bu kayıtların, orijinal kayıtların bu dayanıma sahip olmadığını tespit ettik. Ve ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde e, yurt dışından, Kanada'dan sipariş ettiğimiz özel kayıtları bu kapağa montaj e, yapabileceğimizi düşündük. Bu kayıtlar ise standart kayıtlardan farklı olarak özel teknolojik aparatlarla montajı yapılıyor. Ya, malzemesi bronzdur bunun. Bu kayıtlar sibop çalışma temas yüzeylerinde bulunan yağ kanalları aşıntıyı minimize ederek ve soğutmayı sağlayarak silindir kapak ve siboplara ömür katıyor. Bunların belli başlı avantajları var bu kayıtların. E, birinci avantajı şu, bronz kalitesiyle performansa katkı sağlıyor. Bu silindir kapağımız performansı bir Porsche motoruna aitti. Bu performansa bizim kayıtlarımız katkı sağlıyor. Sonrasında içerisinde yağ kanalları sayesinde sibop aşınmasını ve krepajı önlüyor. Sibopumuz biliyorsunuz bu kayıtların içinde çalışıyor. Bu kayıtların içerisindeki bulunan yağ kanalları sibopların aşınmasını önlüyor. Sonrasında standart kayıtların yuvalarına olan merkez ve açılarını bozmayıp silindir kapağının ömrünü uzatıyor. Ve istenilen yağ boşluğunu ayarlama özel, özelliğini de bizim kayıtlarımız taşıyor. Yani şöyle söyleyebiliriz. Ee, bu tarz şikayetiniz varsa aracım performanslı ya da değil, aracım devamlı yağ yakıyor, yağ eksiltiyor. Muhtemelen e, birkaç sebebi vardır ama bir sebebinden bir tanesi de bu kayıtların e, boş olması, krepaj yapması. Sibop kayıtların içinde boş çalıştığı için ne yapacak? Buradaki yağ, kayıtların dışındaki yağ akarak sibopun dışından e, piston tepesine ve oradan da yanıp egzozdan mavi duman olarak geri atılacaktır. O yüzden performanslı motorunuzda bu K-line'ı tercih edebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Sanayi evet. Evet.